Benim ailemin çoğu kanserden vefat etti, yakın akrabalarım. Çok küçük yaştan itibaren ölümle çok yüzleştim. Çok kısa süre önce zaten de kayıplarım oldu. Ve şunu fark ettim, yani yaşanacak tek bir an var. O da şu an yaşayabildiğin kadar hani pişmanlık duymadan yaşamalısın. Çünkü bir nefesle geldik, bir nefesle hayata gözlerimizi kapatacağız. Ve Allah bir sınav için bizi buraya gönderdi ve bu sınavdan bir şekilde yüzümüzün akıyla, alnımızın akıyla doğru ve dürüst bir şekilde çıkarsak herhalde bunun da öbür tarafta bir ödülü olacaktır diye düşündüğüm için çok açıkçası büyük acılar yaşamadım. Allah daha büyüğünü göstermesin. Çok mottom var hayata dair. Yani her gün yeni yeni de gelen mottolarım da var. Ben her sene Aralık ayında sene sonu dökümü yaparım. Evimin, yatağımın tam karşısındaki kapıda böyle kağıtlar vardır. Ve o kağıtlarda bu sene yapmak istediklerim, dileklerim, isteklerim ve öğrenmem gerekenler diye 3 liste asılıdır. Uzun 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 Aralık ayı boyunca bir önceki seneyi kapatırım, o kağıtları sökerim, yeni kağıtları yerine yerleştiririm ve orada da benim çok fazla mottom var. Mesela Allah'ım bana ışığımla parlayacağım ekiplerle, insanlarla, yol arkadaşlarıyla karşılaşmayı nasip et. Biz öyle işler yapalım ki o işler parlaya parlaya büyüsün. Ya da Allah'ım bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirebilme, değiştiremeyeceklerimi fark etmek ve bu ikisinin arasındaki farkı görebilmeyi nasip et. Mesela benim en büyük son 5 yılın mottolarından bir tanesidir. Çünkü bazen insanlar değiştiremeyecekleri şeyleri değiştirebilmek için uğraşırlar. Ve ben mesela arkadaşlarıma da hep söylüyorum. Bir problemi 3 kere, 5 kere anlatıp çözüm bulamıyorsan ve hala bana o problemi anlatıyorsan hayatımda yoksun. Yani o problemi çözmeden tekrardan benim hayatıma giremezsin. Çünkü çözümsüz şeyler üzerine konuşmamak mesela son dönemlerdeki mottom. Bir şey ya çözümlüdür ya çözümsüzdür. Eğer çözümsüzse kabul edip hayatıma alıp sevgiyle kucaklarım. Eğer çok yakınımdaysa bu problem, vazgeçemediğim bir problemse, eğer uzağımdaysa sırtımı dönerim. Hayat gerçekten çok kısa. Yaşanacak anlar, değerini bilinmesi gereken çok nadir şey. Yani çok kısıtlı zaman ya. Çok çabuk geçiyor. Dün kızımı kucağıma aldığım günden bugüne o ara nasıl geçti? Hani küçücük bir bebekti, yatağın içinde kayboluyordu. Şimdi yatağı kaplıyor. Yataklara sığmıyor. Zaman dediğin şey çok anlık, çok göreceli ve çok elinden kayıp giden sabun gibi çok çabuk biten bir şey. O yüzden Kriterlerim var, sınırlarım çok var ama keyif almak istiyorum hayattan ve keyif alarak yaşıyorum. İnsanların benim hakkımda nasıl konuştuklarını hatırlamakla ilgili bir mesai tüketmemeye çalışıyorum 30 yaşından beri. <laughs> Çünkü insanlar zaten başka insanların hayatıyla ve şeyiyle düşünüyorlarsa, karakteriyle ilgili bir şeyler konuşuyorlarsa ve düşünüyorlarsa çok boş vakit kaybediyordur. Ama yaptığım işi nasıl yaptığımla ilgili konuşmalarını isterim. Bu kız çok disiplinli, bu kız çok profesyoneldi. Aldığı bütün işleri, yani çünkü şimdi aile hayatımla, anneliğimle vesaireyle ilgili konuşuyor. Bunlar benim kendi özel karakterim ama işimle alakalı, kariyerimle alakalı ne kadar profesyonel, ne kadar girdiği her rolü çıkartan ve işini severek yapan bir kadın desinler isterim ve inşallah da bu konuda hep örnek alınan bir insan olurum. Onun dışında Ceren olarak özümde eleştiriye ve <laughs> yargıya çok açık değilim.
Büyük konuştuğum her şey başıma geldi.
Benim en önemli düsturlarımdan bir tanesi bu dünyada adalet.
Ve dolayısıyla ilk dersleri <laughs> daha çok küçükken almaya başlıyoruz.
İnsan kendini sevmeli. O zaman pişman da olmamalısın. Yani ben hiçbir pişmanlığım yok hayatta.
Kendini ne kadar iyi tanıdığıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Kendini tanımak için de gerçekten ilk önce sevmek lazım ki sevdiğin bir şeyin üstüne düşüp onunla ilgilenebilirsin, ona özen gösterebilirsin.
Her parçaya kendi değer ve özenini göstermek. Çünkü onlardan bir tanesi olmadığı zaman büyük resim ortaya çıkmıyor.
İnsan için bunun bir kaçış yolu olduğunu düşünüyorum.
Herkes kendine uygun olanı yaşamalı bence bu hayatta.
Bu tür şeyleri de çok söylemek istemiyorum. Çünkü bu tür acılardan da ders çıkartmayı öğrenmek lazım. Duruma bakmak lazım.
Artık çalışmaktan başka bir şeye geçiyor ve işte bu güzel bir şey yani. Bu yaşamak için değer bir şey yani.